Arkadaşlar selamlar, sevgiler Taşboğazı Yaylası'ndan hepinize. Yayla günlerimiz başladı. Değil mi Ertuğrul?
He, başladı.
Ertuğrul bugün Karadağ'a gitti. Peynirli pide yaptırdı. Bakın. Karadağ'da peynirli pide yenir. Ertuğrul pideleri yaptırdı geldi. Yiyecek misin yavrum?
Yiyeceğim ben.
Fatma da arkadan bize bakıyor. Buyur Fatmacığım. Yemek hazırlıyorum. Bunlar da pide yaptırmış gelmişler. Fatmacığım blenderını unuttu evde.
Evet.
Aşağıda blender almaya geldi. Hadi güle güle.
Sağ ol canım.
Bugün sis geldi. Bir haftadır güneşli. Efendim?
Bugün herkes gider kalırız seninle.
Aynen öyle. <laughs> Bugün pazar, yayla kalabalık. Bizim günler dede oğul peynirli yiyor. Küçük çilekler topladım. Dağ çileği reçel pişiriyorum arkadaşlar. Bakın. Dağ çilekleri bunlar. Burada da biberler doldurdum. İç artı lahana aldım. Bahçeden lahana sarıyorum. Kuzine de bin bir çeşit yemek. <laughs> Airfry. <laughs> Ergül zor da olsa yerinden kalktı. Gelmiyor musun Ergül?
Gelirim gelirim. Sonra kılarım. Azıcık oturayım da.
Zaten hemen kılınmıyor. Gel azıcık ara ver. İmam diyor. Akşam 5 çayındayız değil mi Ertuğrul'cum?
Ben 5 çayına gitmedim.
Neden?
Okey çayına gittim.
Ha. Dur Ergül teyzeni çekiyorum.
Tamam, o ayrı. 3-4 tane attı.
Yaylada akşam.
Akçaabat ya.
Ay gitti topun, yakala yakala yakala.
Yok şey yapmaz. Çimenlerde kalır.
O kalıyor şimdi eskisi gibi değil. Kaç tane Özge yuvarladı.
Çimen şimdi çimen.
Özge'nin
Ama kuvvetli gidiyor bak. Bunun bir
Bir tane top bizim oraya
Ama babaannenin tamam mı? Kakar gider valla.
Babaanne üzme.
Ne çekiyorsun?
Afiyetler olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Nurhancığım özlediler seni.
Öyle mi?
Hacer diyor Nurhan ne yapıyor diyor. Nerimancığım soruyor seni.
Sen de pek video çekmiyorsun.
Çekmiyorum. Bu ara çekemedim evet. Arada özledim mi böyle çekiyorum.
Oğlum al bir
Bayağı mıntıka temizliği yaptım.
Bayağı mıntıka temizliği yaptım evet. Seboşumuz, Sebahat'imiz.
Yeni şeylerde.
Nurhan'ın eltileri evet, Ergül ve Sebahat.
Çekil.
Çekim yaparsın.
YouTube'dan izle kendini.
Çok hoşuma gidiyor, ben izlerim onu.
Dur bak Aydo.
Gezerler yani.
Aydo'm senin şu an.
Arkada eşler. Yayla mis gibi.
Ortada
Ateş görünüyor zaten.
Değil, hiç.
Bak bak.
Kuzeyin kızı.
Kuzey bak.
Ama o da o da
Zeki Bey buradalar efendim. Kuzeyin kızı.
Çünkü ben izlerken, ben izlerken dedim ha, Kuzeyin kızı.
Sınıf arkadaşım da.
Üzeyir'in kızı diye anladım.
Üzeyir'in de Kuzey'im Kuzey'im.
Üzeyir'in kız.
Kuzey.
Çağrıştırması yakıştırılmış.
Ha yakıştı mı?
Mis gibi bir yayla.
Deşim çıktı. Dişin mi çıktı?
Mehmet Bey yoklar muhakkak cami namaza.
Namaza.
Asla kaçırmaz. İmam şeyden inmeden o namazda.
Hmm.
Sarhoş namaz kılay.
Ortada ateş.
Bu doğru işim o diyor. Adam. Bari onu bırakmayayım diyor.
Aynen.
Eski sohbetleriniz olsa da Zeki sen çok bilirsin. Eski eski sohbetler, eski zaman şeyleri anlatırdın ya. Anlatsan da burada herkes
Ya Bunlar çok komiktir aslında. İkisinden bir araya gelsen. Oo.
Ha, Mehmet abim geliyor.
Mehmet ardına konuşuyorlar.
Hüseyin oldu.
Bunlar hep abone hep bana Zeki.
Evet.
Allah kabul etsin kardeş.
Eyvallah. Eyvallah.
Bak hava yengem ne diyene.
Çok güzeldi ama. Evet bugün
Öbür daha mı güzeldi?
etek aldık arabadan.
İşte ben hiç rastlamam öyle.
Vereceğim
Kime aldınız?
Neredesin bugün?
Bakın.
Olur o. Büyük. Çok büyük oldu benim.
Kestirin Ertuğrul'cum yapma.
Karşıya oradan giderdik.
Mıntıka temizliği yaptım.
Kimi alacağım ne bu hava yengeye.
Kaça aldın?
200.
Hangi belediyede işe başladınız?
Ay, çok kötüyüm ha şimdi.
Büyüdük o zaman.
Tamam ala.
Yoldan geçiyordu araba. Arabada satılıyor. Karadağ'a gitmeye gerek yok. 200 TL. Bakın desenine. Bak dur yaklaşayım desenine ve rengi. Bak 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 çok güzel Zeki bak.
Evet. Doğru doğru.
Tök yayla çaylarını bakayım.
Aynen.
Yarasın.
Yarasın dostum yarasın.
Akşam sohbeti birazdan.
Evet evet.
Kaç seni kullanıyor.
Çok güzel kumaşını elle.
Deseni güzel, çok
Ne diyor?
Yoksa babaannen gider bak sakın lafından çıkma.
Çok tatlı bir çocuk o. Çok akıllı, çok tatlı.
Hiç yaramaz değil. O kadar da olacak yani.
Ertuğrul saçım terli oğlum bırakır mısın lütfen?
Yaramazlık yaparsa annesi
Ne yaramazdı? Hayır.
Ne yaramazlar gördük.
Ne akıllı.
Ne yaramazlar gördük.
Anneme gitmeyecek
Çek bakayım.
Baksana şu ateşe.
Evet.
Sevmiyor mu orayı?
Buna ne ateşi derler?
Çoban ateşi.
Gidiler zaten.
Ateş çukuru.
Çamaşır makinesinin kazanı değil mi?
Evet.
Ocağın taşı ateşlerden çıkmasın daha babanın başı.
Başka gerisi yok, ilerisi yok.
Var var abi, o gelecek de sonra sonra.
Evet.
Kemlik atılacak öyle, sen dedin öyle boşuna yok. <laughs> Ağam orada, ağam orada. <laughs> Ağam çekiyor bir suyun başında.
Demirel yaparken hiç durma. Devamlı söyle ya.
Yayla sohbetle. Yayla akşamından sohbetler.
Diye yazı yazsana ona.
Akşam sohbetleri.
Türküde atardık da ama atamıyoruz senin şeyine. Yasak.
Gidiyorlar.
Ama şey değil de bu atma türküler şey değil.
Emine bak da söyleyeyim.
Ama o şeyde.
Emine.
Bayağı söylüyor bak.
Ama o Instagram'da şurada burada.
Hayır. YouTube'da.
Ben onu bilmiyorum.
Ne kadar neşeli bir insan, ne kadar neşeli bir insan. Dünyanın işiydi.
Ha, şey mi?
Adam iş adamı ya.
Ceza ödeyecek. Ceza ödeyecek ondan da.
Ceza ödedim evet biliyorum. Topacı iki çuval şey kira kutusu verdiler.
Boş kutu mu?
Yok ulan sen dünya paraydı ya öyle deme. 20 lira mıdır? Kaç lira kilosu?
Çayımı içeyim sonra çekmeye devam. Ertuğrul'cum bak mısır ekmeği Ayşe teyzen kuzine de mısır ekmeği yaptı. Mis gibi. Birazcık yanmış olabilse de burada da aç Ayşe'ciğim. Oo. Biz istifli lahana diyoruz. Mis gibi lahana. Fasulye, barbunya fasulye, mısır yarması, lahana. Oh mis gibi koktu. Acı biber, iç yağı.
Yarması az oldu galiba.
Yarma az olsun daha güzel. Oh. Koca bir tencere.
Obaya dağıtacak.
Obaya da dağıtacak. Dışarıda sis, çise, soğuk. İçeride lahana pişiyor. Mısır ekmeği pişti. Ahçımız Ayşe. Ayşe bak bana.
Bay bay arkadaşlar.
Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Hacer de tatile geldi. Hacer'imiz vardı ya burada. Almanya'da. Tatile geldi Türkiye'ye.
He, nerededir?
Fethiye'de. Resimler atıyor. Çok güzel. Acılı acılı. Mısır ekmeği yoğurtlan doğra. Mısır ekmeğini de alacak mısın tepsiden?
Alacağım.
Bakın dışarıda sis. Annem dediği gibi göz gözü görmeyi.
Ne kız derdiler. Ne kadar duman var. Göz gözü görmüyor. Aşağı geliyor hiç görünmüyor. Şu yakın şurası görünebiliyor. Bu soğukta da ne yenir? Lahana, mısır ekmeği, yoğurt. Mis mis. Herkes sıcakta yanıyor Ayşe.
Aşağıda var mı acaba?
Vardı da tabii. Biz burada oh bakın arkadaşlar mis gibi hava serin serin.
Nasıl horon sarıyor mu? Elleri göreyim bakayım.
Mustafa Yaylası.